Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ekipman vlogu yapıyorum. Yanında Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Bak hala bak videodayız galiba. <laughs> Tipe bak. Arkadaşlar şimdi ekipman vlogu yapıyorum. Bu video bittikten sonra Yusuf'la beraber şey oynayacağız. Kutunun içinden ne çıkacak? Furkan'la oynamıştık zaten. Şimdi ilk şeyimiz bu. Koltuk. Şöyle koyayım. Bu beni çekme oğlum, koltuğu göster. 9-10 senelik bir koltuk. Şu dayandığımız yer kırılmıştı. Biz bunu yaptırdık. Bayağı eski. Çok güzel bence. Hala kurtarıyor. Gaza geldim. Şimdi Yusuf ayağa gel. Zaten bu kulaklığı biliyorsunuz. Düzgün çek lan. Tamam. Bu da arkadaşlar ben az önce alışverişe çıkmıştım. Mikrofon aldım. Mikrofonum yoktu. Böyle kıvrılmalı şeyli falan. Şurada düğmesi var, açıp kapatma şeyi şu işte. Heh, odaklandı. İşte bu on off kapa falan bir şey diyor. Bu büyütmeli şeyli bir şey işte. Of, her neyse. Bu böyle bir şey. Ondan sonra mouse arkadaşlar. Bunu yeni aldım yine. Aynı zaman aldım. Mouse böyle ışıklı bir şey işte. İnterneti yavaşlatma, hızlatma özelliği falan var. Şu kırmızı renk işte o normal hız. Yani mouse'un normal olduğu haline geliyor, hızlı olduğunu. Turuncu şey de işte en yavaş hali. Yeşil hali de en hızlı hali. Ben kırmızı da kullanıyorum. Bu da kamera. Şöyle kapatmalı açıkma bir şey. Böyle bükebiliyorsun. Kendine göre ayarlayabiliyorsun bu mikrofondaki gibi. Bu da monitörüm. Casper Vivan 7 profesyonel bir şeydi işte. Bundan sonra gel. Bunlar da hoparlörüm. Şu da bas. Bu da oyunlarım. Ondan sonra bu da kasam arkadaşlar. 7, 9, 10 senelik işte var zaten. Buradaki her şey 9-10 senelik falan. Sadece şu eski mouse'um, yeni şeylerim falan onlar değil. Sadece bilgisayarım, koltuğum, kasam. Onlar eski. Kasamın tek kötü özelliği CD okumuyor. Çok güzel bir kasa bence. Bu da eski mouse'um. Logitech kamera. Bu da yeşil şey kablosu. Güzel bence. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. <laughs> Güldürme lan. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Yorum atmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay. Seni döverim.